Fenerbahçe'nin Galatasaray'a kıyasla ciddi bir fikstür avantajı var. Anadolu'nun en zor iki deplasmanı hangisi? Göztepe ve Samsun. Fenerbahçe bu iki deplasmanında oynadı. Derbilere bakarsak Beşiktaş deplasmanında oynadı. Elbette şehir deplasmanları da kolay değil. Kocaeli'de gördük Galatasaray'ı. Ama ben burada kağıt üstünde zorluk seviyesi en yüksek deplasmanları sayıyorum. Fenerbahçe'nin bu sezon sadece Galatasaray ve Trabzon deplasmanları kaldı. Peki ya Galatasaray? Göztepe'ye daha gitmedi. Samsun'a gitmedi. Beşiktaş'a daha gitmedi. Trabzon'a gitmedi. Fenerbahçe deplasmanına da daha gitmedi. Gelecekler. Mesela 8 Mart 5 Nisan arasında Galatasaray'ın şöyle bir fikstürü var. Deplasmanda Beşiktaş, içeride Başakşehir. Deplasmanda Göztepe, sonra yine deplasmanda Trabzon. Galatasaray her zaman fikstür avantajıyla sezonun daha kolay kısmını birinci devrede oynuyor. 26 Eylül'den beri ilk kez İstanbul dışına çıktılar. Kocaeli'ye mağlup oldular. Avrupa maçlarının en yoğun olduğu dönemde bu avantajlı fikstürü Galatasaray iyi kullanamadı. 12 hafta sonunda Fenerbahçe'den sadece 1 puan öndeler. Tabii Galatasaray'ın fikstür avantajları, fikstür şansı bunlarla bitmiyor. Bakın hiçbir yerde duymadığınız bir detay vereyim. Bu sezon Afrika Uluslar Kupası 21 Aralık'ta başlayacak, 18 Ocak'ta bitecek. Galatasaray'ın en önemli oyuncusu Osimhen de turnuvaya gidecek. Nijerya şampiyonunun en büyük favorilerinden biri. Yani Osimhen 18 Ocak'a kadar turnuvada kalabilir. Peki bu sezon Süper Lig'de devre arası tarihleri hangi döneme denk geldi tahmin edin. 21 Aralık 18 Ocak. Yani bu sezon Süper Lig'de devre arası Afrika Uluslar Kupası'nın başlangıç ve bitiş tarihlerine denk geldi. Tesadüf diyelim. Fenerbahçe'de En-Nesyri ve Nene gidecek turnuvaya. Galatasaray'dan Osimhen, Lemina, Singo ve Jakobs gidecek. Galatasaray'da Jakobs'un yokluğunda Eren Elmalı da men cezası alırsa sol bekte Kazımcan Karataş'a kalacaklar. Zaten yangının sebebi o. Siz ne düşünüyorsunuz, yorumlarınızı bekliyorum.